Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size dünyanın en kötü karavanını tanıtacağım. Aslında buna karavan demek benim içimden inanın hiç gelmiyor. Karavan diyebiliyorum çünkü bu araba artık devletin gözünde bir karavan. TS'den onay aldım. Muayeneden geçirdim. Notere gittim, yeni ruhsatımı aldım. Renk değişimini yaptım. Statü değişimini yaptım. Artık aracımız trafiğe ve yola çıkmaya hazır. Ama kamp yapmaya hazır değil. Hemen gelin size dünyanın en kötü karavanını tanıtayım. Arkadaşlar hazır mısınız? Giriyorum. Dünyanın en kötü karavanı. Ta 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 ta. Şimdi bakın. Yerlerde delikler var. Uyduruk bir halı. Aslında uyduruk da denmez. Güzel bir halıya benziyor. Neyse. Burada bir yatağımız var ama bilin bakalım yatağımızda ne eksik. Hemen göstereyim. Yatağımızda arkadaşlar sünger eksik. Bir tane yorgan var. Bir nevresim takımı. Yastık demeye bin şahit ister. Bakın yastık neden yapılmış. Geçiyorum. Şöyle bir ocağımız var. Aracın, karavanın en güzel yanı sanırım ocağı. Çünkü tek kaliteli şey o Emin Çelik. Biraz tozlanmış olsun. Aracımızın güvenlikten yana hiçbir eksiği yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yolda giderken kapaklar açılmasın diye her şey düşünülmüş. Şurada ufak bir masamız var. Hemen gösteriyorum. Şöyle seyyar bir masamız da mevcut. Burada oturup böyle iş yapabilirsiniz. Nasıl? Dünyanın en kötü karavanı olmayı hak ediyor değil mi sizce de? Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim. Şimdi bu araç neden dünyanın en kötü karavanı arkadaşlar biliyor musunuz? Hemen size anlatayım. Hatta babam anlatsın. Baba, biz neden bu kadar kötü bir karavan yaptık? Anlatır mısın?
Sen yaptın.
Ben yaptım. Neden baba? Nedenini açıklar mısın? Baba videolarda hiç konuşmuyorsun, insanlar rahatsız.
Ben çünkü bütün pis işleri yaptığım için.
Evet arkadaşlar, babam gerçekten bütün pis işleri babam yapıyor. Görüyorsunuz. Bu elindeki parça nedir?
Interkol.
Ne işe yarıyor?
Turboyu soğutuyor.
Peki biz bunu neden temizliyoruz şu an?
Motor yapıldığı için bu arabaya daha önceden yapan kişiler bunu temizlememiş.
Bu yüzden de araba full siyah duman atıyor değil mi?
Bir duman atmıyor. Arabanın çekişini düşürebiliyor. Dumana da etkisi var.
Bunu yapınca hem dumanımız temizlenecek.
Araba daha rahat olacak.
Hadi inşallah. Arkadaşlar bu arada gerçekten arabamız 2800 motor ve çekişi gerçekten çok güzel. Hafif bir siyah duman atıyordu araba. Babam nedenin bundan olduğunu söyledi. Çünkü içi gerçekten böyle nasıl anlatayım size siyah siyah kurumlar, yağlar vesaire var. Haliyle turbo bir hava çekmesi gerekiyor. Havayı bundan çekerken siyah böyle pis yağlı bir hava çekiyor. Onu da egzozdan siyah duman olarak atıyor. Benim kafama çok yattı. Yani bunu temizleyerek bence iyi yapıyoruz. Her neyse konumuza dönelim. Biz neden bu karavanı yaptık? Aslında biz bu karavanı yapmadık. Uyduruktan böyle elimize gelen malzemelerden sadece TS'nin 5 tane maddesini sağlayacak kadar bir karavan yaptık ve karavan onayımızı aldık. Videonun başında da bahsettiğim gibi noterden de yeni ruhsatımı çıkardım. Artık bu araç karavan statüsünde. Aracı yaptıktan sonra da karavan ruhsatına dönüştürebilirdim ama gerek duymadım. Ben daha önceden yapıp karavan ruhsatı alıp cebime onu garantilemek istedim. Böyle olunca Evet, biraz illegal bir iş yapmış oluyorum ama sanki karavan yapım serüvenimde daha çok rahat edecekmişim gibi düşünüyorum. Çünkü acaba TSE bu yaptığım şeye ne der, doğru mudur, yanlış mıdır diye düşünmeyeceğim. Herhangi bir kafamda soru işareti olmayacak. Direkt karavan onayımı aldım ve aracımı karavan ruhsatına çevirdim. Şimdi ise asıl zorluklar başlıyor çünkü aracın içini yapmaya başlıyoruz. Şimdi içeride gördüğünüz her şeyi dışarı çıkacağım. Arabayı komple soyacağım ve artık karavan yapımına başlıyoruz. Bu videomuz biraz kısa oldu. Sadece size TSE'den karavan ruhsatı almanın çok kolay olduğunu ve dünyanın en kötü karavanının nasıl olabileceğini anlatmak istedim. Detaylıca anlatmak istemiyorum çünkü bu araba bir karavan değil ki. Sadece devlet huzurunda karavan vasfı verilmiş bir araba. Yoksa buna karavan demeye bin şahit ister. Evet, yatacak bir yer var tahtadan. Yemek pişirecek bir yer var evet, ama bence bu araç bir karavan değil. Umarım bir sorun yaşamadan karavanımı bitiririm. Karavan serüvenim arkadaşlar yeni başlıyor. Aracın içini yapmaya yeni başlıyorum. Lütfen beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.